Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Belediye taşeron ve kadro işleri için kadro ve tediye talebi Kılıçdaroğlu'nun cebine iletildi arkadaşlar. Evet, özel bir haberle sizlerle birlikteyiz. 465 bin belediye şirket çalışanlarının kadro talebi, ilave tediye ve çerçeve sözleşmeye belediyelerde çalışanların da dahil edilmesi notu Hizmet Sendikası Başkanı tarafından Kılıçdaroğlu'na verildi arkadaşlar. CHP Genel Başkanı ve 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu bildiğiniz gibi 2 gün önce Trabzon'daydı. Yanında Ekrem İmamoğlu da vardı. Trabzonlu bayağı ses getiren büyük bir miting yaptılar Trabzon meydanında. Ve Trabzon'dan İstanbul'a giderken cebine bir tek kişi bir not bırakabildi arkadaşlar. O da Trabzon'un Hizmeti Sendikası Genel Başkanı İsmail Hakkı Kaplan arkadaşlar. Bakın burada şöyle büyütelim. Bu notu ona iletti. Ve notta neler yazıyor arkadaşlar? Kaplan iftar yemeğine davetliydi. Fotoğraftaki notu Kılıçdaroğlu'na yanaştı ve verdi arkadaşlar. Kılıçdaroğlu da Kaplan'dan aldığı notu cebine koydu. O not ile İstanbul'a uçtu. Bakın bu not yazıyordu orada. Belediyelerdeki çalışan taşeron işler kadroya alınsın. Belediye işleri kamu çerçeve protokolüne dahil edilsin ve belediye işlerine ilave tediye ödensin dedi arkadaşlar. Bu notta bakalım neler olacak. Notta şu ibareler yer aldı. 465 bin belediye şirket çalışanlarının kadro talebi, ilave tediye ve çerçeve sözleşmeye belediyelerde çalışanların da dahil edilmesi. Bakalım Kılıçdaroğlu daha önce taşeron işleri kadroya alacağı sözlerini bu sefer de belediye işlerinin de tediye ödenmesi ve kadro verilmesi için meydanlarda yine dile getirecek mi arkadaşlar? Bekleyip göreceğiz. Yıllar önce hatırlarsınız 2018 yılında Kılıçdaroğlu o dönem seçim meydanlarında taşeron işleri kadroya alacağız demişti. Hatırlayanlar vardır belki aranızda. Daha sonra AK Parti taşeron işleri yarım yamalak da olsa kadroya almıştı. Özel haberdi bu arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Muhtemelen meydanlarda Kılıçdaroğlu bu olayı da dillendirmeye başlayacaktır diye düşünüyoruz. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Videonun altına Instagram sayfamızı bıraktık. Instagram sayfamızı tıklayın, takip edin arkadaşlar. Story atıyoruz, yorum yazıyoruz, mesajlarınızı okuyoruz. Güzel bir kamu işçisi sayfası olduk. 5000 takipçiyi geçtik. Sizler de aramızda yer alın. Linki videonun altında var.